Sıkıntımız yıllar boyunca buraya altyapı gelmemesi. Ee, internet sıkıntısı çekiyoruz. Ben de olmak üzere birçok öğrencimiz burada internet e, sıkıntısı çekiyor. Daha önce müracaat ettik, dilekçe verdik ama e, hiçbir şekilde gelmedi. Camiye kadar geldi. Camiden sonra da gelmedi.
Altyapı sorunumuz çok var. Öğrencilerimiz ders çalışamıyor. Bir an önce altyapının getirilmesini istiyoruz mahallemize. Altyapı getirilse daha iyi olur. Hani öğrenciler için çok iyi olur. Ders çalışmaları için verimli çalışamıyorlar. E, altyapı gelirse Wi-Fi sıkıntıları da olmaz, internet sıkıntıları da olmaz. E, caminin oraya kadar gelmiş, devamı gelmiyor. E, dilekçe verdik, bunu dile getirdik. E, getirilmesini istiyoruz yani mahallemize.
Yıllardır bizim mahallede altyapı sorunumuz var. Öğrencilerimiz doğru düzgün ders çalışamıyor, verimli çalışamadığı için sıkıntı yaşıyoruz. Yani bu sorunun bir an önce giderilmesini istiyoruz. Caminin oraya kadar altyapı gelmiş. Mahallede proje yer almadığı için yapamıyorlarmış. Öyle söylendi bize. Yani bir an önce sıkıntımızın giderilmesini istiyoruz.